Yani yapılabilir. E, bence yapılması da gerekiyor.
Evet.
Türkiye e, Rahşan Ecevit bin dokuz yüz doksan dokuzdu yanılmıyorsam. Afından sonra bir af çıkmadı. Demek ki aradan yirmi altı sene geçmiş. yirmi altı sene uzun bir süre. E, bence e, silaha sarılmamış, e, kanlı eylemi olmayan, ondan sonra böyle on seneden aşağı, on beş seneden aşağı cezalar almış, yaralama, işte e, gasp teşebbüs, hırsızlığa teşebbüs filan öyle bir sürü e, şey var.
Uyuşturucu.
Örgüt üyeliği, ıvır zıvır e, haklı olmayan gerekçelerle tamamen kin hukukuyla, düşman hukukuyla içeri tıkılmış e, insanlar var. E, bunların e, uygun bir afla bırakılması gerekir. Hasta olanların, e, gerçekten hasta olanların çabuklaştırıcı bir mekanizmayla e, hemen durumlarının tespit edilip bırakılmaları gerekir. Bu insani bir görevdir. Ondan sonra uzun süre yatan, e, cezaevinde problem çıkarmayan bir at bir defa tökezledi diye öldürülmez. İnsanlara her zaman bir fırsat vermek gerekir. Ben de uzun süre hapis yatmış bir arkadaşınızım, belki biliyorsunuzdur.
Evet.
on bir sene yattım. Rahmetli Özal e, bin dokuz yüz doksan birde bir infaz yasası çıkardı. Neredeyse cezaevlerinin hepsini boşalttı. İdam alanlar on sene yatmış olmak şartıyla tahliye oldular. Yani ben de idam almıştım. E, ne oldu? Çıktık dışarı, terör mü yaptık? E, Dışarı çıktık, suç işlemeye devam mı ettik? Aslında e, ceza psikolojisini bilenler şunu da iyi bilirler. beş altı seneden fazla yatan kişiler hapishanenin, e, esaretin, e, tutsaklığın e, ağırlığını içinde hissedenler, e, ruhunda hissedenler dışarı çıktıkları zaman kolay kolay suç işlemezler. Yani frenleri e, daha sağlam olur. E, daha e, dikkatli davranmaya çalışırlar. Ama bazı isimler, bazı insanlar vardır ki suç işlemeyi ihtiyat haline getirmişlerdir. Onlara da dikkat etmek lazım. Yani mesela Amerika'da e, şartlı tahliye için belli periyotlarla heyetlerin önüne çıkıyorsunuz. Heyetler sizin içerideki durumunuzu, telefonla görüşmelerinizi, e, yeme içme durumunuzu, sosyal aktivitelere katılma durumunuzu, suçunuzun ağırlığını, e, birçok gerekçeyi e, göz önüne alarak psikolojinizi, çünkü zaman zaman doktora çıkıyorsunuz, doktor psikolojinize bakıyor, bu adam yapar mı bir şey, yapamaz mı, suç işler mi, işlemez mi gibi.
Bunlara bakıyor. Buna göre bir şartlı tahliye ve onunla ilgili de memur görevlendiriyor. Bunu takip et diyor. Bizde öyle bir şey yok. Saldım çayıra, Mevlam kayıra. Takip etmek lazım dışarıdakini belli bir süre. Bu süre içerisinde normal davranışlar gösteren insanları bırakmak lazım.